Do you mind if I record this conversation?
Yeah. Yeah, you can record it.
I'm not recording you, I'm just recording myself.
Yeah.
Here.
I'm okay with that. Just following company procedure, man.
Is this the only your procedure or is it other companies doing the same thing too?
Just for National. So National, basically what I was telling him is anytime that there's a driver's license that has either been chipped, cracked, bent, broken, whatever it might be, as a company, we don't accept it. That's just a risk procedure that we do.
And what is the main reason? Because the reason why I'm asking, I'm not trying to be difficult. Hopefully you're not trying to be the same too.
Mm-hmm.
So we travel for business. We are a contractor for Walmart and we have a national deal with them.
Yeah.
We travel different states.
Mm-hmm.
Like I've been in like so far like over 40 states.
Mm-hmm.
So we rent from the Sixt, we Enterprise, any company that you can imagine, any company. So by the way, I'm not recording you, I'm just recording myself.
Mm-hmm.
So the conversation is on the recorded. Never had an issue with that. And he always the one that rent the car.
That rents the vehicle.
So what I'm trying to understand, what is it? So if it's broken, like if they gave me an appointment, it's like 6 months later, it's not my problem.
Mm-hmm.
So I shouldn't survive or rent a car or go do anything.
So basically, that's just like a company.
Can't get a hotel.
Well, so that's just a company policy that National does. Now, I will say National, Enterprise, Alamo are all sister companies. So I did try to look up to see if there was any rental history. I could not find any rental history. And
Yeah, with National, we never did, which probably we won't ever do. But yeah, I was just trying to understand. So they are trying to be difficult.
no,
Then that's what it is exactly. So because there's no logical explanation of it.
yeah, no, and again, it's just a company policy on it. Like risk management is the one that decides that. That's above my head. I'm the branch manager of this location, but that's just what they.
When you renew your driver license, any state, they stamp it. They just put the pin.
Yeah, they make a hole.
They
They don't break it.
I
They don't cut
don't cut like that.
know that.
it. They just make a hole.
Yeah, you know why I'm gonna cut my
Yeah,
So it kind of didn't make sense, when you guys say, hey, like, how will I know if this is expired or not expired?
driver license? <laughs>
So it's kind of like, triggered.
yeah, and again, I know that because they do like the stamps or the clips or.
But no, that's fine. We're not trying to be difficult, man. We're trying to just like get a solution, get back home, like, and just go ahead, run that. I'll give you my credit card and whatever. Hangi kredi kartını kullanayım? Arkadaşlar, böyle durumlarda video kaydı alırsanız eğer video kaydı aldığınızı gördüğü anda size karşı tavırları değişiyor insanların. Çünkü kendi kafasında o da kuruyor, acaba ne için çekiyor, kim bu adam diye. Onun için aldım. Olayı birazdan anlatacağım size ne olduğunu.
Bedava alma yöntemi.
Aynen. Böyle orospu çok tövbe yani. Küfür etmek istemiyorum ama böyle pislik yaparlarsa böyle pislikle karşılık vermek zorunda kalıyorsunuz. Yapacak bir şey yok.
Niye okutuyor abi? Okutmasın. Pin yok üzerinde.
Şimdi arkadaşlar, demin olan olay İngilizce oldu. Onun için hafif bir açıklamasını yapayım. Emrah havaalanına araba değişimine geldi. Yani büyük kamyonu bırakıp ufak bir araba alacağız. Ufak araba dediğim yine ufak bir kamyon alacağız ama buradaki yetkililer Emrah'ın ehliyetinin kırık olduğunu ve araba veremeyeceklerini söylediler. İşin ilginç tarafı şu. Biz bu ehliyetle bugüne kadar belki 20 tane araba kiraladık. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ama bazı firmalar böyle sıkıntılar yaşattırabiliyor size.
Ben de gelip direkt kamera kaydı açtım. Çünkü kamera kaydı açtığın zaman onlar herhangi bir şekilde size yapmaması ve söylememesi gereken bir şey söyleyemiyorlar. Kamera kaydını açmadan önce tabii ki izin aldım. Bu önemli bir nokta. Kamera kaydı yapabilir miyim diye. İzin almadığınız takdirde direkt kayda geçerseniz sizin de yaptığınız şey legal değil bu arada. O sizi şikayette bulunabilir. O sizi şikayette bulunabilir. Onun için kaydımızı aldık. Kaydımızı aldığımız gibi zaten adam direkt düzgün bir şekilde açıklamasını yaptı. Ne olduğunu söyledi. Ya, tabii bende hala mantıken bir açıklaması yok. Yani biz senin sister company dediğin şirketten daha dün araba kiraladık. Bir sıkıntı yaşamadık ama sen bugün böyle yapıyorsun ve onlar da yapıyor diyorsun. Ha, biraz kişinin kendisine bağlı bir olay. Risk almak istemedi falan filan, neyse. Arabayı aldık. Şimdi arabayı pick-up'a gideceğiz. Yani almaya gideceğiz. Ondan sonra gidip büyük kamyonu bırakıp Texas'a doğru yola çıkacağız. Bu size bir tecrübe olsun arkadaşlar. Araba kiraladığınız zaman herhangi bir yerde, herhangi bir koşulda her zaman ya ses kaydınız ya kamera kaydınız açık olsun. Ne olur ne olmaz. Ne aldınız, ne satın aldınız, ne kadar aldınız diye hepsi kayıt altında olsun diye. Çünkü şöyle bir durum var. Allah korusun bir şey oldu, böyle bir durum oldu. Hiçbir şekilde eğer kanıtlayacak videonuz ya da konuşmanız yoksa olay size patlıyor. Tahmin edebilirsiniz ki Amerikalı da değiliz. Tipimizden, sakalımızdan, saçımızdan yani böyle şeylere mağdur birçok yerde kalıyoruz. Kaldığın zaman abi akıllı davranırsan hiçbir şey olmaz. Çünkü adaletli bir ülke olduğundan dolayı kendisi video kaydın varsa, eğer proof'un varsa bir sıkıntı yaşamıyorsun. Neyse, sıkıntı yok. Pozitifiz. Yola devam edeceğiz. Texas'a doğru yola çıkıyoruz. Dükkanı bitirdik. Onun videosunu atacağım demiştim. Hala hazırlamadım. Onu atacağım size. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.